Evet, çarşılarımız imzalanıyor Erdem Can tarafından.
Gökhan Bilgin, Harun çıkmıyor.
Rıdvan'a da atın imzayı.
Bunları sırayla
Beko. Evet Osman. Evet Delikli Osman. Diğer adı bir diğer adı. Osman sinirlenmeye başladı. Surat yaptı. Surat. Osman ver.
Nafize Tayfun. Tayfun nerede? Tayfun.
Evet. Oranda da saç kalmamış arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu da Caner 15 liraya aldığı tişört.
Oynatma telefonu.
Evet. Bu da Caner <laughs> 10 liraya aldı tişört.
Ne oluyor lan?
Abi sen PKK'ya veriyorsun. Bir tane atarsan hepimizi öldürürler.
B harfi.
Öyle öyle.
Ne alaka istersen zaten burayı 3 tane nöbetçiyle o Altınoğlu'yla gebertir burayı ya. Nöbetçi mi var burada amına koyayım?
Hakaret ediyor ama ayıp ya.
Öyle öyle değil mi? Yatmıyor musun orada?
Yok.
He.
2 saat kompozitten
Tabii. Ben de öyle yapıyorum. Evet. Bu da diğer arkadaşımız. Her hafta çarşısı var. Yok böyle bir şey. Biz geldik. 2 ay sonra çarşı yüzü gördük. Adamlar her hafta daşşak var kardeşim.
Konuşmayın, imza atın.
Daşşak var abi.
Emredin komutanım.
Daşşak var.
Emredin komutanım.
Daşşak var. Evet, emredin diye diye sakso çeke çeke Bekir şu hale geldi. En sonunda psikolojisi bozuldu Bekir'in. Emredin diyor. Evet. Bu da diğer arkadaşlarımız.
Diğer arkadaşımız.
Diğer Mehmet Şaşmaz.
Bana bir kalem getirin ya.
Evet. Bu da Ahmet Demir, yemekhaneci, kamera merkezine transfer oldu. Bu da Tayfun. Evet, sahnene çekti. <laughs> Bu da Diyarbakırlı Ahmetli kardeşimiz.